60 dakika yeni bir konukla devam ediyor. Yiğit Girgin, Profesyonel Otel Yöneticileri Derneği Bodrum temsilcisi yayına katılacak. Yiğit Bey, iyi akşamlar, hoş geldiniz.
İyi akşamlar, merhabalar.
Önce sezon bitiyor artık, bitti daha doğrusu öyle diyebiliriz. Nasıl geçti turizm sezonu? Bekleneni karşıladı mı? Ne iyi gitti, ne ters gitti? Nasıl özetlersiniz bu yaz sezonunu?
Teşekkür ediyorum. İyi yayınlar tekrardan. Yani turizm sezonu genel anlamıyla bakmak gerekirse aslında geneli bitirmek, son dönemdeki Eylül ayından itibaren Sarıyaz dönemindeki rakamları da açıklanmadan değerlendirmek belki çok doğru olmaz ama şu ana kadar baktığımızda sadece kendi medyamızda oluşturulan veyahut da bununla beraber yurt dışı medyasına da yansıyan pahalılık algısı dışında çok olumsuz bir şey görmüyorum açıkçası. Ama tabii ki bu turist bazında bu şekilde. Hedefler 60 milyon turist, 60 milyar dolar gelir noktasında bakanımızın da açıkladığı gibi doğru şekilde ilerliyor. Ama tabii ki bu aradaki o kaotik süreç, yani turizmi yönetirken ki almış olduğumuz kararlar veyahut da önümüze çıkan durumlarda etkileyici unsurlar, maliyetler gibi, işte kur maliyeti gibi, içerideki maliyetler gibi, personel maliyeti gibi bunlar da tabii ki fiyatlara yansıyor ve bu da son dönemde özellikle bu sene yaşadığımız pahalılık algısını oluşturuyor. Ama tabii ki bunların da bir nedeni var.
Algı mı gerçeklik mi?
<laughs> Yani algıyla birlikte tabii bu algı nereden çıkıyor? Gerçeklikten çıkıyor. Yani burada verebileceğim bir takım detaylar var.
Lütfen buyurun.
Bu Türk turizmini hem yurt içinde hem yurt dışında etkileyen unsurlar. Nedir bunlar? Kur maliyetleri. Yani ben tabii birazcık rakamlara baktım. Bunu da severim. Kur, baktığımız, değer gördüğümüz kur %48 artarken bizim sadece Ağustos ayındaki turizm enflasyonumuz %80 gerçekleşmiş. Gıda maliyetleri ve bununla birlikte bir önceki yıldan oluşan F&B maliyetlerinde, enerji maliyetlerinde, personel maliyetlerini koyduğumuzda %91 dolayında bir maliyet artışı gerçekleşmiş. Bunun nazarında da turizmdeki fiyatlamalar geçen yılla karşılaştırıldığında %90 bazında artmış. Yani burada kaynak da verebilirim. Sakıncası yoksa Turizm Databank'tan düzenlenen.
Lütfen buyurun.
Tabii bunlar TÜİK üzerinden de geliyor. TÜİK'in de yayınladığı bir takım detaylar var. Bunlar şu andaki en önemli yiyecek içecek ve turizm alanı diye tabir ettiğimiz konaklama sektöründeki en önemli etkenlerden biri. Kiralar da buna tabii ki eklenebilir. Dövizle kira ödeyenler var veyahut da yüksek meblağlı kiralar ödeyenler var. Tabii bölgesel olarak da Bodrum özelinde, Antalya, İstanbul özelinde değişen dönemler de söz konusu. Bu da Bodrum'un kısa döneminde, Bodrum özelinde söylüyorum. Bodrum'un kısa döneminde Maliyet artışlarında etken sebep olabiliyor. Burada bütün bir yılı 3 ay gibi bir süreçte çıkarmayı hedefleyen işletmelerle karşılaşıyoruz. Evet.
Peki bu sezon doluluk açısından nasıl geçti? Bodrum'da nasıl geçti mesela? Hani bu sene çok konuşuldu. Bodrum'a gidenler evinde oturuyor, dışarıya çok gitmiyor diye. Otellerde durum tam olarak ne? O da çok tartışıldı. Sizdeki hem gözlem hem bilgi nedir?
Yiyecek içecek harcamalarında bunun gerçeği yansıttığını düşünüyorum. Yani bir dönem insanlar kendi evlerinde oturmayı, kendi evlerinde bu sürece bakmayı yeğlediler. En azından piyasadaki bu oluşum bitene kadar. Ama sonrasında bir de bunda şöyle bir etken de var. Hem Mayıs'ta hem Haziran'da çok uzun süre, yaklaşık 9-10 günlük bir süre tatil imkanı oldu insanlara. Özellikle iç pazara. <clears throat> Dış pazar için zaten erken bir dönemde, o dönemdeki yüksek doluluklar. Bunun da iç pazardaki tatil algısındaki karar vermeye etken olduğunu düşünüyorum. Yani bir ay içerisinde, yaklaşık bir ay içerisinde iki defa uzun tatil yakalayan Türk misafirler yaz tatil planlamasını biraz daha farklı yaptılar. Yurt dışı yapanlar oldu. Keza fiyatlarla alakalı yurt dışı yapanlar oldu ama 15 Temmuz'dan sonra, yani Temmuz'un ortasından sonra Bodrum'da Ağustos sonuna kadar %90'ın üzerinde, %90, 95, yer yer %100 doluluklarla karşılaştık. Tabii Temmuz'un ilk yarısı Haziran'dan kalan bir artışla, beklediğimiz dolulukların biraz altında ama Haziran'dan kalan artışla gerçekleşti. Tabii bu bir takım hissiyatlar ve bu Bodrum merkezinde gerçekleşen arz talep meselesiyle de alakalı. Ama havalimanı verilerine baktığımızda bu biraz göreceli bir kavram. Havalimanı verileri, Bodrum Havalimanı verileri. Çünkü bizim beslediğimiz Didim destinasyonu var. Marmaris destinasyonu Didim kadar olmasa da beslediğimiz destinasyonlardan biri. Marmaris, Fethiye bölgesi. Ama burada da ciddi değişimler, Didim bölgesinde yeni açılan yüksek yataklı otellerin bu bölgeden, yani bizim bölgemizden, Bodrum bölgesinden bayağı bir turist çektiğini düşünüyoruz. Yani %40'lara varan, %50'lere varan bir turisti de oraya aldığını düşünüyoruz ama havalimanı verilerine bakacak olursak Bodrum özelinde bir eksi şu anda gerçekleşmiş değil. Ama evet, sezonun ilk yarısı Haziran'dan itibaren, Mayıs-Haziran'dan itibaren düşük bir başlangıçla bizim beklentimiz daha yüksekti. Pozitif bakıyorduk ve yüksek beklentiyle bakıyorduk. Hem sayısal hem de cirosal olarak. Bu noktada geçen yılın biraz üzerinde gerçekleşen doluluklar var. Temmuz'un ortasından itibaren de %100'e yakın bir, dediğim gibi 95 bandında %100'e yakın bir doluluk seyri hal aldı. Şimdi de sarı yaz dediğimiz, Bodrum'da sarı yaz dediğimiz daha çok İngiliz, Alman, turistlerin dikkatini çeken repeat misafir dediğimiz her sene gelen misafirlerin de gelme dönemi. Zannediyorum Ekim sonuna kadar hareketli geçecektir. Eylül keza doluluklar gene %80'lerde yanılmıyorsam gözlemlediğim. Ama bunun çarşıdaki esnafa yansıyışı tabii onların da beklentisi doğrultusunda, bu maliyetler doğrultusunda istenilen noktada mıdır? Çok öyle değil gibi ben de hissediyorum ve gözlemliyorum, görüyorum. Muhakkak oradaki esnafın da Türk'ün bir kere harcama gücü düştüğü için esnafın da kazancının geçmiş yıllara nazaran biraz daha yatay bir seyirde olduğunu düşünüyorum.
Peki Yiğit Bey, bu bahsettiğiniz hani beklediğimiz kadar olmadı, dolayısıyla cirolara da yansıyacak dediğiniz, yani cirolarda ne kadar bir beklentinin altına kayış öngörürsünüz, yüzde kaç? Bir de bu sarı yaz dediğiniz dönemdeki, yani o ana sezonun ardına eklenen dönemdeki doluluk, yoğunluk ne oranda kompanse edici oluyor? Geleneksel olarak da soruyorum bunu. Hani bu sene orada da bir farklılaşma var mı?
Şu anda son sorunuzdan devam edeyim.
Hı hı.
Sarıyaz'la alakalı. Şu anda <clears throat> talep yüksek. Yani Eylül ayı zaten hem yerli turistin biraz daha çekildiği, yabancı turistin talebinin arttığı, böyle tam artı eksilerin birbirini dengelediği ve akabinde de yabancı turistin gelmesiyle burada dengelerin oturduğu bir ay. Talep şu anda beklentimiz noktasında gittiğini düşünüyorum. Tabii burada fiyat politikaları çok önemli. Keza düşük sezon artık Ekim itibariyle fiyat politikasını çok yüksekten belirlemeyen otellerin veyahut da erken rezervasyon döneminde o bölgelerin doldurmuş, o dönemlerin doldurmuş otellerin sıkıntı yaşayacağını düşünmüyorum. Zaten burada o dönemde artık sezon sonu itibariyle kapanacak olan, normal tarihlerinde kapanacak olan oteller var. Buradan şimdi oteller <laughs> kapanıyor algısı da çıksın istemem. Normal bir tarihsel olarak kapanış söz konusu. Şu anda talep yüksek. Eylül ayının %80, %85, Ekim ayının da %60, 50-60 bandında gerçekleşeceğini tahmin ediyorum şahsen. Bunun yükseği olursa çok güzel bir iş olur. Yer yer tabii Kasım'ın ilk iki haftasına da, birinci ve ikinci haftasına da uzamalar olacaktır bazı otellerimizde. Bu da şu anda planlamalar arasında ama bunlar tabii değişkenlik gösterebilir. Sadece tabii şimdi az önce dedim Didim'e giden bir misafir portföyü var baktığınızda ama tabii bu misafir portföyünün bölgemizde uzunluk sağlaması, yani dönem uzunluğu sağlaması Bodrum'a da bir artı katacaktır. Bu da antiparantez belirtmek lazım. Oradan da burada alacağımız misafirler olacaktır. Cirolara yansıması, ya şöyle bir savun vardı açıkçası. Tabii bu ne kadar doğru bir sav olur Cirolar üzerinden belki herkes kendisine bakabilir ama yani evet, bir ekonomik çalkantı, çalkantı demeyelim ama ekonomik hareketlilik olacağı beklentisi zaten piyasalarda az önce de sizin yapmış olduğunuz yayında da zaten aşağı yukarı söylendi. Biz onu da bekliyorduk ve benim şöyle bir beklentim: 2023 yılındaki döviz bazlı ciroların tutturulması buradaki başarılardan biri olarak yazılabilir baktığınızda, ama tabii ki de cirosal olarak hem döviz bazlı hem TL bazlı çok ciddi artışlar, özellikle TL'de az önce bahsettiğim gibi %90 maliyetin olduğu bir yerde cironun aynı kalması bile zarar yazacaktır. Bu yüzden de yani fiyatlardaki artışın cirolara milletin, yani misafirlerin evlerinde oturarak yansımayacağını, beklentinin altında kalacağını, kaldığını da yer yer işletmelerin zorlandığını da görüyoruz, gördük. Tabii yüksek sezon için bunu söylemek çok mümkün olmaz ama işletmelerde karlılık düştü. Yani bunu okuduğumuz makalelerde, ekonomik noktalarda veyahut da gene turizmle alakalı web sitelerinde okuduğumuz makalelerde görüyoruz. Yani karlılıklar düşmüş durumda. Benim şöyle bir data da var önümde. Net kar ve öz kaynak genel ekonomide %16,8 iken turizmde %1,5. Tabii ki her işletme için bunu söyleyemeyiz ama gerçekten eskiden yapılan karlılık, yani burada karlılıklar kazanmayı verin diyen misafirler de oluyor. Tabii ki de yani ticaret sonuçta para kazanmak için var. İşletmeler para kazanmak, herkes para kazanmak için var. Doğru bir ekonomik düzende gittiğinizde zaten her şey yatay seyrediyor ve burada bir yer biri bakar kıyamet ondan kopar deyimini kullanmıyoruz ama şu anda tabii gelirler olarak bir dağılım karışıklığı var. Kazançlar olarak bir karışıklık var. Bu da cirolarda durgunluk noktasına gelmiş durumda. Yani daha önceden 100 kuver yapan bir restoran 80 kuver yapıyor olabilir. Bunlar da cirosal olarak rakamlarını arttırmadığında eksi veyahut da yatay bir seyir gösterecektir.
Yiğit Girgin, çok çok teşekkürler katıldığınız değerlendirmeleriniz için, çok sağ olun, iyi akşamlar. Hemen son konuğumuzu da davet edelim. Bülent Aymen, Akdeniz